İki cismin birbirine yaklaşmasından oluşan bilmem ne kinetik enerji. Ben size fizik değil, ben size matematik dili anlatıyorum. Ya hocam diyoruz, ne diyor? Ben size fizikçe konuşmayı öğretiyorum. Ya hocam ne diyorsun amına koyayım? Orada işte kaymış, hangisi şeydir, havada asılı kalır. Benimki asılı kalır havada amına koyayım. Abi lanet olsun ya. Nammi hoş geldin. Eyvallah. Ya böyle inanılmaz abi, kole, kolejde tamam da mevzu o şekil ilerlemiyor abi. Bizim kolej şey bir kolejdi. Ee, tamam tabii ki de Allah var, kabartıyorlardı ama zordu abi sınavlar. Oğlum ben fizikten yirmi mi almıştım? on mu almıştım ne? Ama böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey yok. Adam derste gülüyor. Zaten sesi şey gibi amına koyayım. Ya bildiğin şöyle anlatıyor. Dur bakayım.
Arkadaşlar ben size fizik değil, ben size fizik dilini anlatıyorum. Fizikçe konuşmayı anlatıyorum. Biz de böyle köşe...
Ben e, peki hocam e, sınavda ne çıkacak acaba falan diye soruyoruz. Adam işte böyle.
Kenan, işte çalışırsan geçersin. Lan.
Bu amına koyayım ya. Ya böyle bir şey yok abi. Hiçbir sik vermemişti sınavda. Çocuğu vardı bunun, Bahadır diye. Çocuğu köşeye çekip işte bak göstermiştim ya geçen yayında, dur bakayım. Bu çapraz bağımın koptuğunu anlattığım zaman bir arkadaşımı göstermiştim bak, Emir diye. Bu çocuk. Emir'le çocuğu tuttuk. Bahadır'ı, müdür yardımcısının oğlunu döveceğiz. Çünkü adam bize hiçbir konu vermedi. Hiçbir konu. Hiçbir konu vermemişti ya. Hocam diyoruz ne çıkacak? İşte fizik çıkacak. Böyle kendini elit zannediyor. Sanki film çekiyoruz. Amına kodum çocuğu. Niye böyle replik gibi konu? Hocam diyoruz lütfen birkaç soru verin falan. Bilemem Kenancığım. Emir'in kardeşi sizin sınıfta mı? Emir'in kız kardeşi var ama. Neyse. Fizikte hiçbir şey anlatmadı abi. Bizim defterler bomboş. Tamam mı? Kitaptan zaten kesinlikle sormuyordu. Hani Orhan Hoca kesinlikle diyordu. Yani kitap açtırmıyordu abi adam bize. Yok oğlum diyordu. Kitaptan ben hiçbir şey sormam. Hiçbir şey. Ya o dedim lanet olsun ya. Abi adam hiçbir şey anlatmadı. Tamam mı? Ardından sınav yaklaşıyor. Biz bunun çocuğunu çektik köşeye. Bahadır. Dedik oğlum Bahadır soruyu ver, sikerim belanı.
Neyse abi Bahadır da işte ya bilmiyorum oğlum bana da söylemiyor babam bilmem ne falan filan. Lan oğlum adamı tehdit ediyoruz, öldürürüz oğlum seni diyoruz. Yani gırtlağını söker ağzına veririz ya. Yok kanka diyor işte beni de diyor babam söylemedi falan. Abi sınav günü geldi, bak böyle bir salaklık yok. Arkadaşlar zeki olmak önemli bir şey ama şöyle önemli bir şey. Sınav günü geldi. Öğretmen şimdi bir tane görevli hoca var, sınıflara sınav kağıdını bırakıyor. Sınav kağıdını geldi öğretmen masasına koydu. Dedi ki öğretmeniniz gelene kadar kimse ellemesin bunu. İşte kapıda da biri bekliyor falan. Neyse sınav saati başladı. Herkes sınıflara girdi. E biz bakıyoruz hoca yok amına koyayım. E biri çıkarttı bize sınav kağıtlarını dağıttı. Öğretmen yok. Ulan ananı sikeyim dedim. Emir'e bakıyorum. Emir bana bakıyor. Emir'e diyorum ki kanka sen bir şey biliyor musun? Kanka yok ben de bilmiyorum. Abi tuttuk sınav kağıtlarını, tamam mı? Bak işte abi herif öyle bir orospu çocuğu ki nasıl sormuş. Sınıf bomboş. yirmi kişiyiz. Kağıtlar elimizde. Kitap, defter her şey var. Ama kimse bir bok bilmiyor oğlum. Kimse bir bok bilmiyor. Sub linki yok mu? Var abi. Hemen atsın modlar chat'e. Kimse bir bok bilmiyor oğlum. Hani böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. İşte hocam diyorum, işte beyler diyorum şu soru ne? Kanka bilmiyoruz ki amına koyayım. Biri kitaptan bakıyor bir şeylere. Gerizekalı başka üniteye bakıyor. Oradan biri başka bir şeye bakıyor. yirmi tane gerizekalı sınıfta bir soru çözemedik abi. Bir soru. Biri tuvalete gidiyor, biri defteri alıyor, bilmem ne yapıyor. Herkese bakıyorum. Lan diyorum oğlum çözen yok mu falan. Ziya mı? Sikerler. Lan. Sonra şöyle. Ee, dur arayacağım, arkadaşımı arayacağım. Sonra şöyle bir olay gerçekleşti abi. Hoca girdi sınıfa. Emir'e diyorum ki Emir kardeşim kopya ver. Yani normal sınava oturduk artık. Hoca geldi. Hoca işte herkesin kağıdına baktı. Kimsede bir şey dolu değil. İşte hoca geldi sınıfa. Normal sınav sınav oluyoruz. Emir'e Emir'e diyorum ki kanka diyorum lütfen bir şey bir şey ver yani. Yok bende. Kanka ben de bilmiyorum dedim. Sınav bitti abi. Bu Emir piçi yetmiş mi seksen mi ne almıştı? altmış mı ne? Ben yirmi aldım amına koyayım. Ama var ya, biz okuldan metroya kadar yürüyorduk bir on dakika falan, bir on beş dakika. O var ya, o yürüyüşte nasıl küfür ediyorum. Nasıl, dur lan Emir'i arayacağım amına koyayım. Ziya diyen pezevenkler bekleyin. Bekle amına koyayım.
Açsana lan. Aç lan. Aç Emir aç. Alo.
Anne.
Na- ne yapıyorsun kanka?
Yok. İyi canım, Atalar'dayım, dolaşıyorum, sen ne yapıyorsun?
Ha iyi. Kanka şu an yayındayım. Senin sesini de yayına veriyorum.
He. He.
Ee, fizik sınavı olmuştuk kolejde, hatırlıyor musun?
He.
Müdürün oğlunu çekip dövüyorduk soruları ver diye.
He.
Ondan sonra ben senden kopya şey sınıfta hoca yoktu. yirmi kişi bir sikim bir soru bile yapamamıştık. Hatırlıyor musun?
Tuvalete çıkmıştık, telefonlarla bile bir bok yapamamıştık ama.
Evet, telefonlarla bile bir siki yememiştik. Ondan sonra sen sınavdan altmış almıştın. Ben on almıştım.
Hoca etmediğim beddua kalmamıştı.
Kanka o on dakikalık yolda ne kadar anasına sövmüştüm, hatırlıyor musun kardeşim?
Kanka vallahi bizim okuldan metroya on dakikalık yol var, hiç susmadan amına koyayım.
<laughs> Kardeşim peki e, bu şeye de inanmıyorlar. Halı sahanın maçında bacağım kopmuştu. Girip adamları dövmüştük. Sen bir tane çocuğa oturtmuştun. Eto birinin kafayı kopartmıştı.
Ya kardeş biz Atalarlıyız ya, biliyorsun bizde yalan olmaz ya.
Kardeşim o zaman e, bir yayında seni çekeceğim. Bu anıları beraber anlatalım. Bana inanmıyor bu amına koduklarım.
Kanka senin de hatırlamadığın birçok anı daha var, onları da anlatırız. Sıkıntı olmaz yani.
Aynen aynen.
Bizde adam çok, hepsini çeker anlatırız. Problem yok.
Tamam kanka, öpüyorum o zaman seni yavrum.
Tamam canım, eyvallah, güzel yayınlar hadi.
Hadi bak. Lan amına kodum onu. Lan ne oldu lan? Lan kesin ajans diyor ya. Duman on dokuz Prime'le abone olmuş. Duman hoş geldin kardeşim. Oğlum siz bizi boş adam mı zannettiniz? Kesin kast ajansı ne lan? Ne diyorsun o? En Enes P V T hoş geldin. A S. Bir elli lira ver, ben de anılarına dahil olayım. Oğlum siz var ya, oğlum bak metroyu dedim, çocuk açtım, çocuk metroyu dedi amına koyayım. Ya oğlum adam yürüyor lan bir de dışarıda, sesten anlıyorsunuz. Batu hoş geldin. Ya oğlum var ya siz cidden kahpe heriflersiniz ya. Ve hatırlamadığım bir sürü şey var oğlum. Yani benim lise hayatım normal bir lise hayatı gibi geçmedi kanka. Kanka diyorum bak artık. Kankalar. Bak. Ya yarın sınav siktir et Ripeniz. Zaten okulda çalışırsın. Dumancım bu arada tekrardan Prime'ını bende kullandığın için çok teşekkür ederim. Kardeşim hoş geldin biraderim için.